Arkadaşlar, İngilizce Sınav Teknikleri 49. baskımız çıktı. Temmuz 2015'te tamamı güncellenen yeni kitabımız yeni kapak tasarımıyla, 9 punto yazı karakteriyle, geniş satır aralıklı dizgisiyle okurlarını veya YDS'ye hazırlanan herkesi bekliyor. Kitabın içeriğini böyle kitabın üzerinde değil, sizlere ayrıca şimdi detaylı olarak göstereceğim. Hadi gelin beni takip edin. İngilizce Sınav Teknikleri 49. baskının özelliklerine baktığımız zaman öncelikle yeni bir kelime bölümünün eklenmiş olduğunu göreceğiz. Yani kelime tavsiyeleri bir önceki baskılarda varken bir ünite olarak ayırmamıştım arkadaşlar. Artık YDS'deki bölümlere göre İngilizce sınav tekniklerine de bölümlerine şekil verdim. Ve fark ederseniz 13. sayfadan başlayıp 158. sayfaya kadar kelime var. Soru türleri tavsiyeler ne, kelime sorusu nasıl çözülüyor, preposition'da ne yapıyoruz, phrasal verb'de ne yapıyoruz, örnek soru çözümü, 2 tane tam sınavın detaylı çözümü ve 10 tane YDS tarzında advanced pırıl pırıl kelime testi var. Bu bölümden verim alacağınıza eminim sevgili dostlar. Kitabın ikinci bölümünü hemen verb tense'ler oluşturuyor. Neden? Çünkü YDS'de kelimelerden, phrasal verb'lerden sonra biliyorsunuz 3 tane tense sorusu geliyor. Bundan dolayı da ne yaptım? Tense'leri, tense mantığı, soruya yaklaşım, zamanın belirlenmesi gibi bilinmesi gereken pratik ve temel bilgiler, modal'lar, pasifler, sadeleştirmelerle soru çözümü, işte fiillerin çekimi, hikayeci anlatım gibi özel yapıların tamamını burada bulacaksınız arkadaşlar. Tam ve içinde örnek sorular ve çözümleriyle birlikte. Zaten söylediğim şey neyse hemen akabine birer tane örnek gösterdim. Gelin size bir iki örnek göstereyim. İşte gördüğünüz gibi Verb Tense bölüm 2'nin başlangıcı, tablolar halinde neler yapılması gerektiği anlatılıyor. Soruya bakarken ne yapılacak, seçeneklere bakarken ne yapılacak deyip ondan sonra madde madde soruları çözüyor. Soruya yaklaşım diyorum, ne yapılması gerektiğini anlatıyorum, ne yapılması gerektiğini yapıyorum senin için hocam. Zamanın belirlenmesi, neye bakacağız, nasıl bakacağız, tek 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 veriliyor gördüğünüz gibi. Yani zaten kitaplarımıza baktığınız zaman tarzı böyle çala kalem yazılmış paragraflar halinde değil, güzel güzel tabloların içerisine oturtulmuş sistematik olarak gider bir şekildedir. İngilizce sınav tekniklerinde ise mesela yeni baskıda özellikle şeye çok dikkat ettim. 2.2, 2.1, 1.2 şeklinde daha sistematik, daha böyle dosyalandırılmış, sınıflandırılmış bir anlatım bulacaksınız. Bu da sizi çok memnun edeceğine eminim sevgili dostlar. İngilizce sınav tekniklerinde değerli arkadaşlar bir sürü gramer bilgileri vardı. Onları filtre ederek dedim ki bu kitap bir test tekniği kitabı, sınav tekniği kitabı, gramer ihtiyacı olan artık YDS Net'ten, video derslerle veya İngilizce ders notlarından veya piyasada daha bir sürü kaynak var. Oralardan gidebilir. YDS'de ne çıkıyor arkadaş? Tensler mi çıkıyor? İyi vereyim. Bağlaçlar mı çok çıkıyor?
Anormal bilgi vereyim istedim bu konuda. Yani YDS için, LYS için ne lazımsa kitapta o var hocam. Ne lazım değilse o yok. Bağlaçlar bölümüne bakarsanız geniş bir bağlaç bölümünün olmasının sebebi bu. Bağlaç bilgisine nasıl eleniyor, nasıl seçiliyor, nasıl gruplanıyor, örnek soru çözümü, zıtlıklar, paralellikler, if'ler, sadeleştirmeler, benzerliklerin tamamını kitap içerisinde bulacaksınız sevgili arkadaşlar. Bağlaç anlatımına nasıl giriliyor kitap içine göstereyim size. Gördüğünüz gibi karşınızda şematik bir tabloyla başlıyor iş. Yani bağlaç nasıl sınıflandırılmalı, ne yapılmalı, kaç gruba ayrılıyor? Anlam bakımından, yapı bakımından, cümledeki yeri bakımından ve basit sınıflandırma diyerek farklı açılardan size işi göstermeye çalıştım arkadaşlar. Tablolar, destek bölümler aynı şekilde. Ve gördüğünüz gibi örnek soru çözümüyle de işler desteklenmiş durumda. Yani bu konunun mesela bağlaç konusunda test tekniği nedir? Ondan sonra anlatılan konu ile ilgili örnekler, sonra çıkmış soru ve çözümü de var sevgili arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi A4 formatında 9 punto geniş satır aralıklarıyla, tabii kitabın baskısı lacivert, benim yazdığım siyahtı. Onu biz matbaada lacivert bastırdık. Çok rahat okuyabileceğiniz bir sisteme sahip. İngilizce Sınav Teknikleri 49. baskıya yeni giren bir bölümde cloze test soruları. Daha önce cloze testler yine gramer bölümünün içerisinde bir bütün olarak verilirken bu sefer cloze testler ayrı bir chapter olarak veriliyor. 4. ünite olarak veriliyor. Tavsiyeler, ne yapılması gerekiyor, kaç soru türü var, ondan sonra örnek cloze testler ve elbette ki detaylı çözümleriyle okurlarını bekliyor sevgili arkadaşlar. İngilizce Sınav Teknikleri 49. baskıda cümle tamamlama sorularının üzerine ciddi gidiliyor sevgili arkadaşlar. Yine daha önceki baskılarda cümle tamamlama soruları ile ilgili birçok anlatım aynen kitapta var. Fakat bunların içerisine daha da fazla ilaveler de bulunup biraz daha sade bir anlatım yaparak daha etkili olmasını sağlamaya çalıştım. İşte burada gördüğünüz gibi cümle tamamlama bölümü 5. bölüm olarak kitapta yer buluyor ve yine teknikler ve özel yaklaşımlar, nelere bakılması gerektiği birer birer ve önemli noktalar gösterilmiş şekilde yer alıyor. Örnek sorular ve detaylı çözümleriyle hangi seçeneğin doğru, hangi seçeneğin yanlış olduğuna kadar anlatılıyor ve içine teknik terim hiç koymadım, hiç koymadım, hiç koymadım arkadaşlar. Ben nefret ederim çünkü teknik terimden. İşte buradaki ilgeç yapısından böyle oluyor da, burada conjunction var da, işte buradaki noun clause'dan sonra relative clause gelirse şöyle olur da vesaire vesaire vesaire. İnsanlar bunu anlasa zaten kitaba ihtiyaç duymazlar, değil mi? O yüzden İngilizce sınav tekniklerinde sizler için sade bir dil tercih ettim.
Çeviri soruları İngilizce sınav teknikleri içerisinde bölüm 6'yı oluşturuyor ve her zaman olduğu gibi önce ne yapılması gerektiği tablolu ve net şekilde belirtiliyor. Adım 1, adım 2, adım 3 deniyor. Birer birer adımlar yerlerine getiriliyor ve sonra çıkmış sorular üzerinde ki modern ve güncel sorular üzerinde ise tek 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 analizler ve detaylı açıklamalar yapılarak siz değerli okurlara sunuluyor sevgili arkadaşlar. İngilizce sınav tekniklerinin bence en kritik bölümü, bölüm 7. Ne olur kitabımı alan, kullanan değerli kardeşim lütfen üşenmeyip bölüm 7'yi hatmeder misin? Okur musun? Çünkü bu sayede okuma sorularındaki temel bilgi eksiklikleri giderilerek daha sonra paragraf, daha sonra anlatım bozan cümle, anlam bütünlüğü esaslarına hakim olan birisinin yapabileceği her şeyi yapabileceksin. Neden? Çünkü okumanın, yapmanın temel mantığı bir parçayı tanımak, işte ÜDS'deki parçalar nasıl, TOEFL'dakiler nasıl, ayrımları, ana fikir nerede olur, yazarın görüşü nasıl bulunur, sıfatlarla fikir yorum yapmak, anlamı genişletmek, olumsuz anlam nasıl yapılıyor? Yani aslında burada çok ciddi bir okuma eğitimi var ve gördüğünüz gibi alıştırmalarıyla genelden özele nasıl gidiliyor gösteriliyor. Bir de diyor ki hadi bir de sen yap. Yap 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 yap, cevap anahtarı ve sonra anlamın daralması şeklinde benim çok beğenerek kullandığım ve tavsiye ettiğim bir bölüm sizleri bekliyor. Bu İngilizce sınav tekniklerinde yine var olan bir bölümdü. Üzerinden biraz geçtim. Çok güçlü bir bölümdür arkadaşlar. Eski kitapta bölüm 5, yeni kitapta bölüm 7 olarak karşınıza çıkıyor. Ne olur burayı okur musunuz? İngilizce sınav teknikleri bölüm 8'de paragraf soruları nasıl çözülür diyorum. Oo, çok önemli. Neden? Çünkü tam 20 sorunun nasıl çözüleceğinin anlatımı, örnek çözümü ve teknikleri var. Ama unutmayın, önce bölüm 7'yi okuyacaktık değil mi? Sebep? Çünkü okumanın esasları, ana fikir bulmanın, bir metne hükmetmenin esasları anlatılıyor. Ve şimdi puana, yani her biri 1.25'e trink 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 dönüşecek teknikler veriliyor. Paragraf soruları ile ilgili temel bilgilerle başlayıp daha sonra bir paragrafta kaç dakika ayırmak lazım? Çıkarım sorusuyla net bilgi sorusu arasındaki fark nedir ve bunlara kaçar dakika ayrılması gerekiyor da anlatarak öyle başladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi soru türlerini verip ondan sonra bunlarla ilgili örnekler çıkararak ve bunları anlatarak da kitabı çeşitlendirdim. Yazarın görüşünü bulmak diye ayrı bir ünite koyup kelimelerini verdim, alıştırmalarını verdim ve ondan sonra ana fikir vesaire diye adım adım step step götürerek soruların da tamamını çözüverdim. Bu bölümden çok yararlanacağınıza eminim. Lütfen değerli arkadaşlar, ama önce ne yapıyoruz? Okuma bölümünü hallediyoruz, sonra buraya geliyoruz. Sonra da çok mutlu oluyoruz.
Bölüm 9. Diyalog soruları. Diyaloglarla ilgili problem olan var mı? Var mı? Var mı? Varsa işte hocam çözümüm burada. Diyalog soruları nasıl çözülür? Konu bütünlüğü, üslup bütünlüğü, referans ifadelere bakım, uygun cevabın aranması, örnek soruların çözülmesi, her şeyi burada bulacaksınız. Lütfen beni takip edip zaten gördüğünüz gibi sorular veriliyor ve detaylı şekilde teknikleriyle çözülüyor. Fazla zorlanmadan bu bölümde rahatlıkla ilerleyebileceğimizi göreceğiz sevgili arkadaşlar. Bölüm 11. İngilizce sınav teknikleri paragraf tamamlama soruları. Bu bölümü arkadaşlar tamamen revize ettim ve paragraf tamamlama ilgili daha güncel örnekler, daha pratik anlatımlar ekledim. YDS'de 4 adet olan bu bölümde gördüğünüz gibi önerilen süre çözümü diye bir bölüm ekledim. Yani kaç dakika ayırmak gerekiyor, kurgu 1, kurgu 2, kurgu 3 şeklinde özel kurgular sergiledim. Ve ondan sonra bunları da sorular üzerinde birer birer uygulayarak ve gördüğünüz gibi şemalarla, oklarla da değerli arkadaşlar rahat anlayabilmenizi sağladım. İşte bu kurguların neyi temsil ettiği burada tek tek anlatılırken peşinden de artık bol bol anlatılan her şeyi destekleyen örnek soru çözümleri var sevgili arkadaşlar. YDS'nin sonunda olan anlatımı bozan cümleyi bulmak bölümü İngilizce sınav tekniklerinde yine ayrı bir ünite olarak anlatılıyor. Bölüm 12 olarak veriliyor gördüğünüz gibi. Yine diyeceğim her zaman olduğu gibi önce temel bilgiler, temel yaklaşım ve teknikler, sonra bunların sınıflandırılması ve soru üzerinde uygulanarak adayların anlayacağı şekilde anlatılması var sevgili arkadaşlar. Bu bölüm yine daha önceki kitaptaki bölümlerle aynı olup üzerinde revize edilmiş ve daha fazla soru çözümüyle desteklenmiştir kıymetli arkadaşlar. Bölüm 13. İki tane deneme sınavı. O kadar çalıştık. Denemeyelim mi? Denemeden bırakmam. Vallahi denemeden bırakmam. Buraya kadar gelmişken sizi denemeden bırakmam. İki tane gıcır gıcır YDS deneme sınavı. Bu da sizi bekliyor sevgili arkadaşlar. Deneme sınavları kitabımızın sonunda olup yine A4 dizgiye sahip olan kitapta 9 punto geniş satır aralıklarıyla gösteriliyor. Sınavı açmıyorum bilerek soruları görmeyin diye. Evet sevgili dostlar, İngilizce sınav tekniklerini ben yazdım. Yazması benden, çalışması sizden. Ulaştırması Akın Dil'den. Akın Dil Eğitim Merkezi'ni İngilizce sınav tekniklerini tercih ettiğiniz için sonsuz teşekkür ederim. Ben Ahmet Akın. Herkese başarılar diliyorum. Kaynaklarımızı kullansın veya kullanmasın. Teşekkürler. Görüşmek üzere.